I'm a little monster. I'm a little monster.
Merhaba, videoma hoş geldiniz. Nasılsınız, umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün grubun içinde ya da gruplar arasında yapılan shiplerden bahsedeceğiz. Öncelikle bu shiplerin artık içine ettiniz. Allah aşkına şu shipleri abartmayı kesin. En popülerlerden biri olarak Taekook, yani grupta Tae ve Jungkook'u bilip ikisini shiplemek. Tamam, shipliyorsanız bari arkasında durun. En popüleri Taekook olduğundan ondan örnek veriyorum. Tae ve Jungkook'a artı on sekiz bilmem ne videoları yapıyorsunuz ya, yaparken idollerinizin bundan rahatsız olacağını hiç mi düşünmüyorsunuz? Abartıya kaçmadan shipleyenlerden bahsetmiyorum. Dışarıdan K-pop antisi gelip gay falan deyince hemen kuduruyorsunuz, yok onu diyemezsiniz, yok bunu diyemezsiniz. Shipliyorsanız artı on sekiz hikayeler bilmem ne videoları hazırlıyorsanız hayır efendim, siz gay deyince kudurmayacaksınız. Aynı olay Hyunlix'de de var. Sadece Hyunjin ya da Felix'i bilen sorsan Stray Kids'in şarkılarını hiçbirini bilmeyecek insanlar sırf popüler diye keşfete çıkayım yok takipçim artsın diye Hyunlix shipliyorum diyor. Kusura bakmayın ama sizin yüzünüze bu shiplerden buz gibi soğudum. Şu shipleri abartmayı kesin ya da idollerinizin rahatsız olacağı hikayeler yazmayın. Bir de gruplar arasında shipler var, en bilindiği Bangtan Pink shipçiler. Türk fanlarda aşırı çok Bangtan Pink shipçisi görmedim. İdolleriniz B T S ya da Blackpink üyeleri bundan zaten çok rahatsız. Sırf bu shipçiler yüzüne arkadaş oluyorlar. Yan yana görüldükleri an sevgili iddialarını ortaya atıyorlar. Bir ara şey çıktı, V ve Jennie sevgili falan. Yani diyelim ki yan yana görüldüler ya da Jennie V'nin fotoğrafını çekiyor, e bundan size ne, sevgili olsalar siz ne yapabilirsiniz? Hiçbir şey. O yüzden boş triplere girmeyin. Ship eleştirim bu kadardı. Herkes aynı düşünmek zorunda değil, siz farklı düşünebilirsiniz ama lütfen şu shipleri abartmayı kesin. Bu arada şu ara çok fazla sesinle video at diyen var, yakın bir zamanda atacağım sesimi pek beğenmiyorum, bu yüzden de atasım gelmiyor. Ayrıca video fikri falan kalmadı bende, video fikri verebilirsiniz yorumlarda, sizleri seviyorum, görüşmek üzere.